Yayındayız şu an. Ee, takipçilerimiz toplansınlar.
Tamam.
Ondan sonra başlayalım.
Tamam, memnuniyetle. Evet, sinek, sinek.
Şu an
<laughs>
şu an yavaş yavaş toplanıyoruz. Yavaş yavaş toplanıyoruz. Evet hocam, başlayabilirsiniz.
Merhaba arkadaşlar, merhabalar. Bu aralar hazır pandemi döneminde sizlerle sık sık canlı yayın yapıyorum ki en azından e, bazısını ameliyathanede yaptım, bazen ameliyatta yaptım, e, ameliyathanede yaptım. Bu sefer de poliklinikte kontrol odamızda yapmak gereğini hissettik. Hastamıza geçen hafta ameliyat ettim. E, meme protezi yaptık. Tam bir hafta oldu şu anda.
Aynen.
Melisa hazır gelmişken canlı yayınımıza konuk olur musun? O da sağ olsun kabul etti. Çok eksik olmasın. Melisa'cığım nasıl geçti bir haftan?
Bir haftam eee, gayet iyi. Ben ertesi gün bile çıktım dışarı yani. Hiç böyle yatakta <laughs> yatmadım.
Hı hı.
Belki öyle bekliyordum. E, ertesi gün Nişantaşı'na gittik. Arabaya bindim, indim rahatlıkla. Yani gayet rahat. E, ağrı var mıydı? Vardı. Az vardı.
Kasa altı yaptım arkadaşlar bu arada.
Hı hı.
Kasa altı protezi koyduk. Ne kadar, kaç cc koyduk sana?
üç yüz yirmi beş.
üç yüz yirmi beş cc yuvarlak protez yaptık ve kasa altı koyduk. Ona rağmen hastamız bakın ne diyor? İşte bir gün sonra Nişantaşı'na gittim, gezdim diyor.
Hı hı.
Peki çalıştın mı? Çalışabildin mi? İşine gidebildin mi?
Çalışmadım. Yok.
Hı hı.
Kapalı ya güzellik merkezleri.
Hı hı.
Ama çalışabilirim. Şu an çalışırım yani.
Yani rahatlıkla bir kaş yapabilirsin, blading yapabilirsin.
Hı hı.
Hiçbir sakıncası yok diyorsun.
Evet. Hı hı.
Anladım. Peki ne değişti senin için? Yani kendini nasıl hissediyorsun?
İstediğim kıyafetleri giyebiliyorum <laughs> artık yani.
Hı hı.
Beğeniyorum giydiğim kıyafetleri. Kendime baktığım zaman kendimi beğeniyorum.
Peki yani önceden göğsün yoktu, düzdü.
Hı hı.
Böyle sürekli şeyli sütyenler giyiyordun herhalde değil mi?
Evet. Evet.
Push-up'lı derler ya.
Aynen öyle.
Push-up'lı sütyenler.
<laughs> Çok rahatım şu an.
Şimdi öyle bir şey giymeye gerek kalmadı.
Asla kalmadı.
Kıyafetlerini falan daha rahat, daha hür.
Hı hı.
Arkadaşlar şöyle, Melisa genç bir hastamız. Daha doğum yapmamış genç bir hanım. Ve, e, yıllar boyunca tabii ki bunun yani eksikliğini hissetmiş herhalde değil mi? Mesela çocukluğundan itibaren hani buluğ çağına girdin.
Tabii.
Şimdi bütün kızların göğüsleri büyüyor. Seninki küçük kaldı filan.
Evet.
Şimdi neler hissettin bu dönem içerisinde?
Ya şey diyordum, şimdi büyür. Ya biraz bekleyeyim, büyür, büyür illaki de. Yok yani. Büyümedi. <laughs> Hep küçük kaldı yani.
Hep küçük kaldı.
Hmm.
Yani dedin artık <laughs> son umut <laughs> Fatih Dagdelen. <laughs>
Aynen öyle.
Anladım. Peki çevrende bu ameliyat olanlar var mıydı?
Tabii, evet.
Peki onlar ne dediler? Yaptır mı dediler yoksa yaptırma mı dediler?
Yaptır dediler tabii ki.
Hmm.
Evet, evet.
Peki neden bana geldin?
Size e, ben Fransa'dayken sizi görüyorduk zaten televizyonda.
Bence bu çok önemli soru. En önemli sorumuz. <laughs> Evet. Hı hı.
Oradan annem, teyzem de çok sıkı bir takipçiniz. Teyzem çok, yani Instagram'ınızı gösterdi, inceledik, beğendik.
Hı hı.
Yaptığınız işlemleri gördük.
Hı hı.
Ee, öyle sizinle görüştük mü zaten çok içim rahatladı.
Ne dedin yani?
Biraz stresliydim.
Evet.
E, gö- yani görüştüğümüz zaman tamam dedim yani.
Peki protezi seçerken ameliyathanedeki şeyi anlatır mısın biraz, serüveni nasıldı?
Ya çok az heyecan <laughs> vardı e, girmeden önce. Protezleri beraber seçtik zaten.
Hı hı.
Gayet rahatlıkla. Hani birkaç tane denedik, çıkardık falan.
Hı hı.
En iyi olanı seçtiğimizi düşünüyorum.
Peki orada denerken ki üç yüz yirmi beş ile şu anki üç yüz yirmi beş aynı şey mi sence?
Ya bence aynı.
Okey. Bu çok önemli bir şey çünkü bazı hastalar diyor ki yani tamam diyor, biz sütyenin içerisine silikonu koyuyoruz, bakıyoruz ama diyor acaba diyor şeyden sonra da böyle mi olur diyor.
Tabii ki. Hı hı.
Ameliyattan sonra da böyle mi olur? O yüzden sordum bu soruyu.
Hı hı.
Aslında ben hani şu anda şey yapıyorum. E, hastalar adına soruyorum bu soruları. Çünkü onlar da merak ediyorlardır. Yani nasıl oluyor, hastalar ne hissediyor diyerek. O yüzden soruyorum bu soruları. Ben zaten <laughs> böyle olduğunu bilmesem hastaya okey demem zaten. Bir tane kara sinek var arkadaşlar. Başımızın belası. Ama hayvanları koruyalım. Sinekler de önemli, <laughs> değil mi? Kesinlikle önemli. Sinek deyip geçmeyin ha. Bunlar yani şeyde çok mühimler.
Hı.
Bu yani doğanın şeyinde çok önemli.
Neydi hocam?
Yani sinekler zararlı varlıklar olarak düşünmemek lazım.
Hı.
Polenlerin de kaynaklarından bir tanesi. Yani sadece arılar değil yani.
Evet.
Evet. Sözün kısası her şey yolunda.
Evet, süper.
Memnunsun. Peki kol hareketlerini yaparken mesela şöyle, az önce bir hastam geldi. Diyor ki ben bu ameliyatı yapacağım ama diyor benim diyor bir yaşında çocuğum var diyor. Kucağıma çocuğumu alabilir miyim bilmiyorum diyor. Ben şimdi sana bir yaşında bir çocuk getirsem kucağına alabilir misin?
Hı hı. Alabilirim ama çok uzun süre alamam diye düşünüyorum.
Deneyelim mi? Ha, deneyelim bir tane.
Deneyelim.
Çocuk
Ha,
<laughs> Evet.
bulacağım.
yukarı, yukarı, <laughs> çocuk buluruz ya.
Çocuk.
<laughs> Ben kendim.
Hocam şey, e, siz ayağa kalkıp birbirinize çekebilir misiniz? Şu an onu merak ediyorlar.
Ha, çekeriz tabii ki. Tabii ki. Bu arada hastaların sorusu varsa yani e, takipçiler onlar da şey yapsınlar.
Evet. E, geçenki gibi yapabilir misiniz diyor hastalarımız.
Tamam. Mesela kendine çek canım beni. Kendine çek. Çek, çek, çek.
Hı hı.
Çek.
Çek, çek.
Ve şu an birinci haftamızdayız.
Ve birinci haftamız acı var mı? Sızı var mı?
Yok.
Peki şimdi elinde diyelim ki valiz var, iki elinde.
Hı hı.
Ben tutuyorum, kaldır kollarını. Kaldır, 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 kaldır.
Yok, bunlarda bir şey yok zaten.
Acı yok. Yani şu anda sen valizin olsa kaldırabilirsin.
Hı hı.
Şimdi beni kucağına al diyeceğim ama. <laughs> Bu tabii biraz zor. <laughs> Sevgilini çağıralım onu şu an.
Hocam çok doğru bir adrese gelmiş. Sevgi ve saygılarımla diyor Hanife Hanım.
Evet.
Ee, Hocam devam ediyor. Süt verebilir miyiz hocam? Çok korkuyorum diyor.
Süt verebilir. Ben bunu aslında Melisa'ya da anlattım ameliyat öncesi. Çünkü o daha henüz doğum yapmamış bir hanım. Hani rahatlıkla süt verebilirsin. Ben hem hastama söylüyorum hem sizlere söylemiş olayım. Çünkü biz bunu direkt olarak kasın altına koyuyoruz. Kas üstüne koysak da fark etmez. Meme dokusunun altına koyduğumuz için süt vermeye hiçbir şekilde engel teşkil etmez. Bu konu şüpheniz olmasın. Duyusunu, hissini de değiştirmez. Hissi nasıl göğüslerinin şu anda?
Hiçbir şey değişmedi yani.
Bakın arkadaşlar duyun. Yani dokunduğun zaman mesela göğsüne dokun canım. Şuna dokun, şuna dokun. Ne hissediyorsun?
Ya hissediyorum gayet.
Hiçbir şey, problem yok. Bunu da soruyorlar çünkü hastalarımız acaba diyorlar ileride hissiyatla ilgili sorun yaşar mıyım? Hani sonuçta bu da önemli bir şey.
Hı hı.
O konuda da bir problem yok. Süt vermeyi de engel teşkil etmeyecektir. Bu konuda şüpheniz olmasın arkadaşlar.
Hocam Damla Hanım soruyor. Ömrü ne kadardır?
Çok güzel bir soru. Bunu senin için de söyleyeyim Melisa. Normal şartlarda arkadaşlar meme protezlerinin zamanı aslında gidebildiği yere kadardır. Hani bunu isterseniz on yıl düşünün, ister on beş yıl düşünün, isterseniz yirmi yıl düşünün. Geçen bir canlı yayınımız vardı. O canlı yayın esnasında hastam dedi ki ben yirmi yıl önce size yaptırdım dedi. Bir hastam katıldı. Ki ben de yirmi yıl önce hastayı tanımıyorum bile. Yani hatırlamam bile yani. Belki yirmi sene geçmiş arada.
Hocam çok pardon. Ayça Hanım gelmiş kapıdayım diyor. İsterseniz katılabilirsiniz Ayça Hanım.
Tabii katılabilir kadar emin olabilirsiniz. Ayşe Hanımcığım nasılsınız?
Merhaba hocam, nasılsınız?
Gel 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 çabuk gel. Koş. Bak bakın size sürprizimiz var. <laughs> Hiç beklemediğimiz bir hastamız ya.
Merhaba.
Gelin bakalım.
<laughs> Merhaba, nasılsınız?
Canlı yayın yapıyorduk efendim.
Hocam nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben çok iyiyim. Yani bir hafta önce göz küçültme ameliyatı olmuştum. Ee, zaten e, takipçilerinizden birçoğu yazmış, onlarca mesaj arkadaşa da gösterdim.
Hı.
Neredeyse yüz kişi yazdı. İnanmıyorlardı ameliyat oldum. yirmi dakika sonra o kadar hareketli çıkamayacağımı.
Evet.
Fatih Bey'in tanıdığı mısınız falan dediler. Ben yok, hiçbir bağlantım yok dedim.
Hayır, bir tanıdım değil arkadaşlar. Ne bakın ne şeyi tanırım.
Ee, şey...
E, Melisa'yı tanırım. Geçen hafta tanıdım onları ikisini de yani.
<laughs> Merhaba Melisa bu arada.
Hatta hastamız da yeni girdi Ayça Hanım. Yani ben geldiğini bugün geleceğinden de haberim yoktu. Şimdi sesi duyunca direktman Instagram'dan takip etmiş.
<laughs>
Ben buradayım, ben de katılmak istiyorum. Yani yoksa planlı bir şey değil arkadaşlar. Tamamen doğaçlama.
Yani bir haftadır hiç ağrı yaşamadım değil. Kısıtlı yani minimal. Ee, hani böyle devasal ağrılar bekliyordum. Hiçbirini yaşamadım. Her şeyi kendim yaptım. Duşumu kendim aldım. Saçlarımı topladım. Sadece fön çekemedim. Fön büyüdüm, saç biraz kabarık diye. Onun dışında gerçekten bilmiyorum Fatih Hoca'nın göz küçültme. Yani gören protez ameliyatı oldum zannediyor. Maşallah diyeceğim. Çünkü şey o gün biraz ateşlendim falan o akşam ilk günü. Çok mesaj yağdı. Hepiniz sormuşsunuz yani buradayım. İlk, çünkü ilk kontrol günüm size de sormuşlar muhteşem yapmış diye.
Evet.
Ee, A kap istemiştim. Gerçekten hani göstermek isterdim. Birebir yani A kap ya da B kaptır herhalde hocam. Yani şu B gibi yani küçük, küçücük bir şey.
B-cup gibi, evet. B-cup gibi efendim, evet.
Yani benimkisi normalde şöyle bir şeydi. Göbeğimin şurasındaydı.
Şuralara iniyordu göğsüm.
Evet arkadaşlar, göğüs hastamızın burasındaydı.
Evet, burada.
Yani ölçü olarak da orasındaydı.
Evet, buradaydı. Zaten hani inan yani çok yazılmış çünkü o yüzden dile getirmek istedim. Ee, gerçekten tanıdığımızsınız, ameliyattan çıkan siz misiniz falan diye. yirmi dakika önce sonra çıkan bendim. Ee, yani çok yazamadım hepinize tek tek. Sağlık durumum gayet iyi. Şu an birinci haftadayım. İnşallah açıldığında da iyi olacak. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hayallerime kavuştum. Yani hiç öyle on beş yıldır beklettiğim, bekletmeyi, yani bekletilecek bir şey değilmiş. Ben de şey diyordum işte yaralarım iyileşmesi zor olur. Onlarla uğraşamam. Yok, çok farklı şeyler okuyor insanlar internette. İşte göğüs ucu çürür mü? Yok sinirler ağrı. Neden ağrı hissetmediğimizi de buldum mesela. Fatih Hoca bu ameliyatı çok yaptığı için oradaki siniri, damarı, her şeyi o kadar iyi tanıyordur ki muhtemelen en ufak bir şeyde zarar vermiyor ki biz bu kadar rahat ameliyat sonrası kalkıp halay çekiyoruz ya da oyun oynuyoruz. Yani bunun tek sebebini ona bağlıyorum. Çünkü bir iki senedir takip ediyorum. Ayda neredeyse otuz tane küçültme yapıyor. Hani bunun daha ötesi yok yani.
Evet, daha fazladır.
Bunun daha ötesi yok.
Daha fazladır.
Çok teşekkür ederim hocam.
Rica ederim.
Ellerinize sağlık gerçekten.
Sağ olun. Vallahi çok teşekkür ederim siz de destek verdiğiniz için. Arkadaşlar herhalde yani gördüğünüz doğaçlama, anlatmaya gerek yok.
Evet. <laughs> Kapıdan geldim gerçekten.
Görüyorsunuz. <laughs> Kapıdan geldi.
Gerçekten hocam kapıdan geldim. Hani çünkü ben arkadaşa da gösterdim.
Çok teşekkür ederim.
Bana çok yazmışlar işte siz tanıdığı mısınız falan diye.
Evet. Evet.
Onlarca mesaj. Yani yirmi dakika sonra hiç öyle ameliyattan çıkan görmedik. Gerçekten yirmi dakika sonra ama yani ya bir gün sonra değil gerçekten.
Aynen.
O bir direkt doğaçlamaydı.
Evet.
Hatta nazara geldim diye ben dedim siler misiniz? Hani yirmi dakika sonra imkanı yok diye mesaj yağmış.
Kimse inanmıyor.
Ayça Hanım'ın en çok korktuğu şey hocam nazar değmesiydi.
Evet yani çünkü çok gerçekten en güzel göğsü bana yapmış <laughs> yani.
Arkadaşlar ama gerçekten kimse inanmıyor. Yani bakın aradan...
Ama en güzel göğsü bana yapmış ki. Hocam onu da söylemişler. En güzel göğsü size. Bir de bir bayan varmış. Onu bilmiyorum. Burada hafif yarası olan bayanmış.
Evet. Evet, evet, evet.
Benimki ondan daha güzelmiş. Tek sebebi ortasının hafif daha açık olması çok doğal durdu. Böyle sanki genç kız göğsü gibi oldu.
Göğsü gibi. Evet.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun hocam.
Sağ olun efendim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane meme küçültme hastam, bir tane meme protezi hastam. İkisinin de duygularını, düşüncelerini şu anda duydunuz. Herhalde daha fazla konuşmaya gerek yok diye düşünüyorum. <laughs> Yani bu programı izleyin. Gerçekten çok önemli. Görüşmek üzere.
Ellerinize sağlık hocam.
Çok sağ olun. Sağ olun.